Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa
Bakmam çünkü vefasız.
Ayrılır mısınız? Boşanır mısınız?
Boşanmayı çok istiyor da ben boşamıyorum salak gibi.
Allah korusun eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Boşarım.
Neden?
Öyle bir maddi gücüm yok, bakamam. Çalışıyorum aynı zamanda, yapacak bir şey yok.
Felç geçirse ona bakar mısın, boşar mısın?
Boşarım abi.
Neden?
<laughs> Ben boşarım abi.
Korusun eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa? Tamam. Korusun. Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Bakarım, olur mu öyle şey?
Korusun. Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Tabii ki bakarım ya. Tabii ki bakarım. Niye yani? O bana baktığında iyi oluyor da yani kötü gününde tabii ki yani zor gününde bakarım yani. Ona göre bir organımı da veririm yani.
Olmuş, benim de eşim vefat etti. O dursa bakacaktım tabii. Bir günde gitti. Nasıl insan eşine bakmaz mı? O kadar ekmeğini yiyorum. Ha bak nasıl bakmayayım ben ona.
Korusun eşiniz felç geçirse evlenmişsiniz.
Tabii tabii.
Onu boşar mısınız yoksa bakar mısınız?
Bakarım.
Bakar mısınız?
Bakarım.
Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa...
Bakarım. Bakarım. Kesin.
Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Tövbe yarabbi. Tabii ki bakacağım Allah'ın izniyle. Allah'ın emanetidir bize. Olur mu öyle şey?
Korusun. Eşiniz felç geçirse, ciddi bir felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Zaten mecburen organ nakli oldu. Şu an yatıyor.
Ha.
Karaciğer nakli oldu.
Korusun Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Nasıl boşarım ya? Öyle bir boşanma olur mu?
Yatalak olacak.
Ne olursa olsun ömrümün sonuna kadar bakarım ona.
Korusun eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Tabii ki bakarım.
Korusun. Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Elbette ki bakarım. Mükellefim bakmakla.
Allah korusun eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız?
Bakarız abi.
Korusun eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız, boşar mısınız?
Bakarım.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Korusun. Eşiniz eğer felç geçirirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Ya bakarım ya. Mecbur bakacağım. O benim helalim ya. Onu mecbur bakacağım.
Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Bakarım. Bakarım, bakar.
Eşiniz felç geçirse ona bakar mısınız yoksa boşar mısınız?
Bakarım tabii ya, niye boşayım ya, bana lazım. Yemeğe bakarım tabii. Başımın tacı yeri var. Öyle şey olur mu? Bakarım tabii. Hayat müşterek diyor. Evlenince ne diyor? Sağlıkta, hastalıkta, her zaman, her yerde mecbur bakacağım. O bana bakıyor, ben ona bakacağım.
Kesinlikle.
Kesin, kesin, kesin.
Evet.
Ya ben geçirirsem nasıl olacak? Asıl fiiliyattadır. Söylem kolaydır. Söylem yapmayan da söyler evet, yapan da der evet. Asıl fiiliyat bir göreceksin, ondan sonra karar vereceksin.